Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Dilan uyurken Baran artık Dilan'ı ne kadar özlediğinin farkına varacak ve artık Dilan'ı kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak. En son Baran ve Dilan Çınar'ı kendi çatılarının altına aldıktan sonra şimdilik Çınar'ın Miran olduğunu öğrenmeyecek. Fakat Baran Dilan sayesinde artık oğlunun peşine düşüp yaşayıp yaşamadığını anlamak için elinden geleni yap. Ve en son Murat'ın adamını yakaladıktan sonra oğlu Miran'ın yaşadığını öğrenecek ve bunu Dilan'la paylaşacak ve Dilan bunu duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Şimdilik Çınar'ın Miran olduğunu bilmeseler de ileriki bölümlerde Murat'ın eşi Baran'a bütün her şeyi anlatacak ve Baran da oğluna kavuştuktan sonra çok mutlu olacak ve artık Dilan ile oğlunu kimsenin üzmemesi için her zaman onları kanatları altına alacak. Fakat Murat Baran'dan istediğini alana kadar asla durmayacak. Ve Baran ile Dilan çocuklarına yeni bölümlerde kavuşsalar da kötü kişiler onların peşini bırakmayacak. Fakat Baran artık Cevahir gibi başkasının ailesine zarar vermesini asla istemeyecek. Ve bu yüzden artık bu konuda her zaman temkinli olup kimsenin tuzağına düşmemek için her zaman dikkatli olmaya başlayacak. Ve Dilan sayesinde artık bütün her şeyi geride bırakıp hayatına oğluyla ve Dilan'la yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.